İstanbul Çekmeköy'de işkenceye uğradıktan sonra yaralı halde bulunan talihsiz köpeğe önce vatandaşlar sonra da belediye ekipleri sahip çıktı. Lokum adı verilen köpek bir aylık tedavisinin ardından hayata tutundu. Lokum artık yeni yuvasında.
Gözleri oyulmuş, dövülmüş halde bulunmuştu. Şimdi yaraları iyileşti, gözleri yeniden açıldı ve hayata tutundu.
Güzel bir operasyon geçirip gözü kurtuldu.
Besleme için İstanbul Çekmeköy Reşadiye bölgesine çıkan hayvanseverler işkenceye maruz kalmış bir köpekle karşılaşmıştı.
Lokum bir arkadaşım tarafından Reşadiye'de bulunuyor. Güvercinlik alanda. Gözleri oyulmuş, vücudu hep yara bere iz şeklinde.
Acımasızca işkence edilen köpeğe Lokum adı verildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner İşleri ekiplerince tedaviye alındı. Ameliyatla oyulan sağ gözü kurtarıldı, vücudundaki kesikler tedavi edildi.
Ve artık burada mutlu bir şekilde yaşayacağını düşünüyoruz. Bu yaşanan olay tüm belediyelere, tüm kamu kurumlarına bir örnek olmasını istiyorum.
Rehabilitasyon tedavisi gören sevimli köpeğin artık bir evi var. Lokum bundan sonraki hayatına Çekmeköy Belediyesi'ndeki yeni yuvasında devam edecek.